Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün sizlerle harika mis kokulu çilekli turta tarifi vereceğiz. Şimdi isterseniz başlayalım. Öncelikle burada yarım kilodan fazla çileğimiz var. Çileklerimizi böyle minik minik doğruyoruz. Doğruyoruz. Evet arkadaşlar, çileklerimi küçük küçük doğradım. Ocağımın altını açtım. Şimdi üzerine bir çay bardağı toz şeker, bir yarım limonun suyunu ekliyoruz. Ve çileklerimiz suyunu salıp çekene kadar e, kaynatıyoruz.
Evet, çileklerimiz pişerken ben de hemen hamurumu hazırlayacağım. Şu ayırdığım margarinden tart kalıbımı yağladım bir güzel. iki yüz elli gram margarin, üzerine bir çay bardağı şeker, bir tane yumurta kırıyoruz. Bir kaşık kadar sirke, bir tane vanilya ekliyoruz. Şöyle malzemelerim benimle birbirine geçinceye kadar yoğuracağım. Malzemelerim birbirine geçti, hemen üzerine un, ununu ekliyorum. Bir tane de kabartma tozu koyacağım. Unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Kontrollü bir şekilde, sert olmasın. Hamurumu toparladım. Elimi bıraktı gördüğünüz gibi. Böyle ne sert ne yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hemen hamurumu birazcık dinlendirip çileklerimle ilgileneceğim. Hemen yarım çay bardağını bir tatlı kaşığı nişasta koyacağım. Onu eriteceğim. Çileklerime yedireceğim. Kıvamlı olması için. Evet, çileklerimiz de çok güzel pişti. Hemen üzerinde ulaşan şu köpüğü almak istiyorum. Ben blenderdan geçirmeyeceğim. Böyle taneli daha güzel oluyor. Hemen böyle hazırladığım nişastayı da ekleyeceğim. Azar azar.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Kıvam da bizim için bu kadar yeterli. Şimdi hamurumu açıncaya kadar bu biraz soğumuş olacak. Daha da kıvamı katı olacak. Altını kapattım. Ben hamurumu açıncaya kadar bu da soğumayı bırakıyorum. Hemen hamurumu üçte birisini alacağım. Birazını üzerine şeritler için ayıracağım. Bu kadar yeterli olacak herhalde. Bu kadar yeterli mi Nehir'cim şeritler için? Bu kadar yeterli.
Yeterli.
Hemen hamurumu şöyle elimle toparlayacağım. Tezgahımın üstüne hafif unlayacağım. Bu kadar yeterli benim için. Şöyle elimle biraz açayım. Fazla unlayamadım. Bu kadar yeterli. Tepsimizin boyutuna kadar açıyoruz. Hamurumuzu alıyoruz, böyle katlıyoruz. Tepsimizi yanımıza alıyoruz. Çok kolay bir şekilde yerleştiriyoruz. Şu fazla kenarlarını çıkaracağım. Şu yanlardan çıkardığımızda böyle yuvarlatacağız elimizle. Şöyle elimize yapalım. Hemen açtığımızı şöyle koyuyoruz tepsimizin kenarına. Bunu da açacağım, koyacağım. Bu şekilde yapıyoruz. Fazla olanı alacağım. Bu kadar yeterli.
Şunu da buraya alayım Nehir'cim. Kenarlarını elimle şöyle bir düzelttim. Birbirine yapışıncaya kadar böyle tutturdum. Hemen böyle hazırladığımız sosu üzerine döküyoruz. Çok güzel oldu bence Nehir'cim.
Evet, harika görünüyor.
Evet. Şöyle bir yayıyoruz. Böyle bile çok güzel oldu ama biz üzerine şeritler de yapacağız. Geri kalan hamurumuzu böyle bunun yanına aldık. Hamurumuzu alıyoruz. Bunu da gene elimle böyle açıyorum. Böyle elinizle yaptığınız zaman daha kolay oluyor. Da kalan unumla böyle açıyorum. Hamurumuzu böyle burayı temizleyeceğiz. Az gelirse bunu da açarız. Şöyle şeritler halinde kesiyoruz. Hemen ortasından uzun olanı alıyorum. Şöyle koyuyorum. Fazla olan gelen kenarlarını alacağım. Yiyeyim böyle Nehir boyutları.
Evet. Evet arkadaşlar, turtamız hazır. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Şimdi turtamızı yüz seksen derece fırında altı üst ayarda yirmi dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, turtamız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Şimdi turtamızı on beş dakika dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi turtamızı servis edeceğiz. Gerçekten harika görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi turtamızın tadına bakacağım. Gerçekten harika görünüyor. Gördüğünüz gibi sosu akmış, böyle bol soslu. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Bence bu tariften daha iyisini bulamazsınız. Kahvenin çayın yanına harika gidiyor. Hem çok lezzetli hem çok pratik. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.